Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere Google'ın bilinmeyen e, özelliklerini göstereceğim. İlk önce hmm, at, e, şimdi burada Baral diyor. Ant onu onu Google'a yazarsanız böyle olur. Göstereyim. Evet. Şimdi onu kopya kopyaladım, yapıştıracağım. Evet, şimdi iyi bakın. Muhteşem bir şey göreceksiniz. Nasıl ama? Güzel mi? Evet. İkinci şeyimiz ise e, onu göstereyim. Atari bir diyor. Ona, ona yazınca böyle olacak. Bir dakika. Olmadı, yanlış yaptım. Şimdi iyi bakın. Bekleyin. Tıklayınca biraz beklerseniz. Heh, oldu. Bak, oynuyorum şimdi. Atari oyunu bu. O ah yandım işte. Böyle bir oyun bu. Biraz daha oynayayım. Ah, neyse. Kapatalım. Atari Breakout'u öğrendik. Şimdi tilt diyor. Onu da öğreteyim. Şimdi iyi bakın. Ekran biraz yan, bir şey fark ettiniz değil mi? Ekran biraz yan döndü. Öteki e, öteki e, bilinmedik özellikleri de Google in bin dokuz yüz doksan sekiz yazınca e, Google'ın açılış şey çıkıyor. İyi bakın. Google'ın eski haline bakın. Google eskiden böyleymiş. İlk kurulduğunda böyle çıkmış ve çok güzel. Bence güzelmiş. Ee, bunları mesela ben iki bin ya Google in iki bin yazdığımızda da böyle çıkar. Onu göstereyim. Evet, bak değişti gördüğünüz gibi. Ee, şimdi bunu da bitirdik. Ee, şimdi de şunu, şunu da öğrenelim. Google Pac-Man yazınca siz tahmin etmişsinizdir zaten. Ee, yapıştırayım. Çok güzel bir şey. Gördüğünüz gibi. Ee, başladı. Bak oynuyorum gördüğünüz gibi. Ee, Devam ediyorum. Güzel oynuyor. Yani güzel değil, ilk defa oynuyorum oyunu. Ah, neyse boşver. Ee, bitti. Bu da bitti. Ee, şunu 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 da bakalım. Google Mars dediğinizde korkunç şeyler görebilirsiniz. Hayır, öyle korkunç değil de Mars'ta insanlar var olduğunu şimdi göreceksiniz. Şimdi aynı zamanda şimdi var olduğunu göreceksiniz. İyi bak. Bak, bakalım var mı insan? İnsan şimdi Mars gördüğünüz gibi. Mars'ta şimdi insan yok. Bak burada Mars. Mars'ın yeryüzü şekli böyle. Mars'ta şimdi insan göremiyoruz. İnsan yok. Mars renkliymiş. Normalde böyle renk sanarım. Evet, şimdi e, şunu da bakalım. Google Moon. Moon yazınca hmm, neye geldiğimizde bakalım. İngilizceniz iyiyse ne olduğunu bilirsiniz. İşte bak, aydayız. Ayda insan var mı? Bakmak ister misiniz? Evet, şimdi ayda aynı zaman, aynı saat, aynı saniye on beş tane astronot var şu bölgede. Gördüğünüz gibi. Apollo'dan gelmişler. Bu burada buradan gelmiş. Bu da Apollo. Hep başvurdu. Aynı ülkeden geliyorlar gördüğünüz gibi. bin dokuz yüz yetmiş birde gelmişler. En, en şey, bak burada kare yapmışlar. En iyi bölge burası herhalde. Burada ayak izleri varmış. Onlara bakalım. İşte böyle. Ee, <coughs> umarım videomu beğenmişsinizdir. Ee, bitti hepsi. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Şimdilik hoşçakalın.